Cumhuriyet Halk Partisi'nde kongre süreci sürüyor. İlçelerdeki kongrelerini tamamlayan Cumhuriyet Halk Partisi'nde Isparta Merkez İlçe Başkanlığı'nın otuz sekizinci Genel Kurulu gerçekleştirildi. Isparta Belediyesi Kültür Merkezi'nde yapılan kongreye Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Isparta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Ahmet Tural, Saadet Partisi İl Başkanı Yaşar Ali Gürtoklu ve partiler katıldı. Kongrede Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Merkez İlçe görevini bırakan Yaşar Ali Balcı yeni yönetime başarılar diledi.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci Olağan Genel Kurulu'nu gerçekleştiriyoruz. Ee, tüm örgütlerimizle beraber tek aday, Birtan kardeşimizle aday göstererek bu yola devam edeceğiz. Bu bir bayrak yarışıdır. Yeni gelecek arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Başarılar diliyorum.
Gerçekleştirilen kongreye tek liste halinde giren Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanı adayı Birtan Özgün Takmaz, yerel seçimlere iyi bir şekilde hazırlanmayı hedeflediklerinin altını çizdi.
Yaşar Ali Başkan ve yönetimine e, emekler için teşekkür ederiz. Önümüzde zor bir süreç var. E, belediye seçimleri var, muhtarlık seçimleri var. E, biz bu kapsamda e, geniş bir kitleyle beraber hareket etmeye çalışacağız. Olabildiği kadar parti harekete geçirmeye çalışacağız. E, kurum kongremize katılan herkese teşekkür ediyoruz.
İlçelerdeki kongreleri bir demokrasi şöleni içinde gerçekleştirdiklerine dikkat çeken Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, genel seçimlerde en fazla oyu Isparta Merkez İlçe'den aldıklarını belirterek iktidar partisiyle oy farkımız on bine kadar düşmüştür. Bu tesadüf değil. Mücadele ve Ispartalıların desteğiyle bu oyu aldık dedi.
Yaklaşık on beş gündür bir maraton Cumhuriyet Halk Partisi'nde devam ediyor. Bir demokrasi şöleni aynı zamanda. Bütün ilçelerimizde kongrelerimizi gerçekleştirdik. Yeni başkanlarımız ve yönetimleri göreve seçildiler. Bugün de en büyük ilçemiz olan merkez ilçenin kongresini hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Isparta Merkez İlçe bu dönem oyunu en çok yükselten istatistiksel olarak baktığımızda ikinci ilçemiz. Atabey ilçemizden sonra en yüksek oransal olarak oyumuzu arttırdığımız ilçemiz. Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı ortaklarının da desteğiyle Isparta merkezde kırk bin oy almıştır bu dönem.
İktidar partisiyle arasındaki oy oranı yaklaşık on bin civarına düşmüştür. Düşmüştür. Tabii bu tesadüf mü? Değil. Bu sürece katkı veren, omuz veren partimizin her kademesinden dostlarımız, Millet İttifakı'ndan dostlarımız ve Ispartalı hemşerilerimize teşekkürü bir borç biliyoruz. Bakın, dönemi boyunca önce Sayın Erdal İnceayan, arkasından Sayın Yaşar Ali Balcı ve yönetimleri ellerinden geldiği kadar bu mücadeleye omuz verdiler. Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkan ve yöneticileri Isparta'da elde edilen yüzde kırk dört nokta dörtlük oy yükselişinin en büyük lokomotifi olmuşlardır.
Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak yerel seçimler için kendilerine tarihi bir sorumluluk düştüğünü belirten Milletvekili Alıcı, aldığımız altmış beş bin yedi yüz oyu Isparta merkezdeki kırk bin oyu yerel seçimlere taşımak zorundayız. Başta Isparta merkez olmak üzere belediyelerin yarısını almaya talibiz diye konuştu.
Şimdi şöyle bir bakıyoruz, Isparta'nın taşrası hızla küçülürken merkezi hızla büyüyor. Isparta'daki seçmenin üçte ikisi Isparta merkez ilçede ikamet ediyor. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi oyunu kırk beş binden altmış beş bin yedi yüze yükseltirken bu oyun on beş binini Isparta merkezden yükseltmiş gözüküyor. Bu tabii çok önemli, çok kıymetli. Neden? Önümüzde bir yerel seçim süreci var. Şimdi burada bizlere başka bir tarihi sorumluluk düşüyor. Aldığımız bu altmış beş bin yedi yüz oyu, Isparta merkezdeki kırk bin oyu yerel seçimlere taşımak zorundayız. İşte Gönen Belediye Başkanımız burada. Çoban ateşini geçen seçimlerde Gönen'den yaktık. Isparta'da bir tane belediyemiz var. Ama ne demiştik? iki bin on dokuzdaki kongrelerde benim de il başkanı seçildiğim, yönetici arkadaşlarımızla birlikte seçildiğimiz kongrelerde Isparta'daki belediyelerin en az yarısını ve merkez belediyesini almaya talibiz demiştik. Milletvekili ve milletvekilleri de çıkarmaya talibiz demiştik. Evet, milletvekili çıkardık. Milletvekili hedefimiz, milletvekilleri hedefimiz maalesef başka bir bahara kaldı.
Konuşmaların ardından seçime geçildi. Yapılan kongreye tek liste halinde giren Birtan Özgün Takmaz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni Isparta Merkez İlçe Başkanı oldu.